Ekonomist İslam Memiş, fiyatı roket gibi fırlayacak diyerek yatırımcılara sevindirecek haberi verdi. Ünlü ekonomist İslam Memiş, bayram tatili sonrası piyasalardaki son duruma ilişkin çarpıcı değerlendirmelerde bulundu. Memiş, en az birinin satıcılı olması gerek ifadeleriyle bayram sonrası satış beklediği yatırım aracını açıkladı. Piyasaların tatil öncesi gergin ve belirsiz bir şekilde kapandığını altını çizen Memiş, Euro bölgesi faiz kararı ve İsrail-İran gerilimi belirsizliğini koruyor. Fiyatlarda bir şekilde yukarı gitme isteği var. Gidecek yolumuz var modunda bir izlenim bıraktı. Mesela BIST 100 endeksi 10.000 puan, altın 3.000 dolar, gümüş 38 dolar, Bitcoin 100.000 dolar gibi hedefler çok uzak görünmüyor. Tabii ki ara ara kar satışları yaşanacak ancak tüm enstrümanların aynı anda yükselmesi teknik ve mantık olarak çok da doğru değil. En az birinin satıcılı olması gerek, dedi. Satışları dolar karşısındaki yatırım araçlarında beklediğini belirten Memiş, altın yatırımcılarına güzel haberi verdi. Altın, gümüş, euro gibi. Kar satışları tamamlandıktan sonra yön tekrar yukarı. Ondan sebep herkesin elindekinin kıymetini bilmeli. 3 günlük bayram tatilinde Amerika Birleşik Devletleri verileri, Euro bölgesi faiz kararı ve İran-İsrail gerilimine odaklanacağım. İfadelerini kullandı. Orta Doğu'da yaşanan gerilimlerin piyasalara yansımasının normal olacağını belirten Memiş, açıkta kalmamak en doğru karar. Türk lirası bazlı her şey yükselişini sürdürebilir ama dolar bazlı fırsat kollamalı, dedi. Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen gelişmeler altın fiyatlarının yönünü belirlemeye devam ediyor. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'na, Fed, yönelik faiz indirimi beklentileri altın fiyatlarındaki yönü etkiliyor. Dün açıklanan Amerika Birleşik Devletleri'nin Mart ayı enflasyon rakamları beklentileri aştı ve bu, enflasyonun ısrarlı bir şekilde yüksek seyrettiğine ve Fed'in faiz indirimi konusunda acele etmeyeceğine işaret etti. Fed'in faiz indirimlerini Eylül ayına kadar erteleyeceği beklentisi finansal piyasalarda hakim oldu. Bu durum ons altın fiyatlarında bir düşüşe neden oldu. Önceki gün 2360 dolar seviyesine kadar yükselen ons altın fiyatı, kritik Amerika Birleşik Devletleri verisi sonrası 2319 dolar seviyesine düştü ve günü 2333 dolardan kapattı. Gram altın fiyatları da ons altındaki hareketlenmelerden etkilendi. Bayram tatili nedeniyle yurt içi piyasalar kapalı kalmasına rağmen ons altındaki ani değişimler, gram altın fiyatlarında sert dalgalanmalara neden oldu. Dün Amerika Birleşik Devletleri enflasyonunun beklentileri aşmasının ardından ons altındaki düşüşe bağlı olarak gram altın fiyatları da geriledi ve 2404 Türk Lirası seviyesine kadar düştü. Gram altın günü 2420 TL'den kapattı. Finansal İslam Memiş, Amerika Birleşik Devletleri'nde açıklanan ve beklentileri aşan enflasyon verisinin ardından panik yapmayın diyerek tahminlerini paylaştı. Söylediklerinin yatırım tavsiyesi olmadığının altını çizen İslam Memiş'in öngörüleri şöyle. Yüksek gelen Amerika Birleşik Devletleri enflasyon verisi sonrası altın fiyatları geriledi diyen İslam Memiş, güncel durumu paylaştı. Ons 2360'tan 2322 A.
Gram, fiziki, 2.580 liradan 2.540 liraya geriledi. Panik yapmayın, uyarım vardı, diyen İslam Memiş, şöyle devam etti. Altın ve gümüş bu yılda yatırımcısına kazandırmaya devam edecek. Her ikisi de değerinin oldukça altında. Teknik olarak aşağı yönlü düzeltme yapması gerek. Bayram sonrası tekrar yukarı. YouTube kanalımda detaylı açıkladığım gibi mevcut korunmalı. Yükaz kalanlar. 1 Euro. 2. Gümüş. 3. Bitcoin. Elimde dolarım olsaydı parite üzerinden euro, gümüş tercihim olurdu. İslam Memiş, ayrıca şu değerlendirmelerde bulundu. Bayram ya da yaz tatillerinde şehir içi dolaşım yoğun olur. Kişi, ilk kez gördüğü yerlerden ev veya arazi için burası çok güzelmiş, alalım kararı verir. Bölgeye karar verilmesi hedef açısından iyi ancak zamanlaması yanlış. Çünkü bayram ya da yaz aylarında değerinin üzerinde fiyat istenir. Sakin bir şekilde araştırma ve planlama yapmak önem arz eder. Alan her zaman kazanır. Bir malı alırken kazanırsın, aldıktan sonrası kazanç pek bir şey ifade etmez. Nakit ihtiyacı var, şu an çok yüksek, fiyatlar daha da düşecek, fikri bana yanlış geliyor. Hesaplama yaparken köpük fiyatın normalleşmesiyle enflasyon fiyatlamasını birbirinden ayırt etmek gerek. Bugün 3 milyonluk evin mi fiyatı düşük? Bugün en az 1 milyon Türk lirası olan arabanın mı? Neye göre, kime göre fiyat geriledi? Ya da gerileyecek? Memiş'in analizleri, piyasalardaki hareketliliği takip eden yatırımcılar için önemli bir kılavuz niteliği taşıyor. Finans analisti İslam Memiş, Borsa İstanbul'un bu ay içinde 10.000 puan seviyesine ulaşabileceğini öngörerek, takip edeceği bant aralığını 9400-9800 puan olarak belirtti. Bu aralıkta yaşanacak hareketlerin piyasada kritik öneme sahip olduğunu vurguladı. Memiş, Bitcoin için yeniden 65.000 dolar seviyelerine hazırlıklı olunması gerektiğini ifade ederek, bant aralığını 65-70 bin dolar olarak belirledi. İslam Memiş, ons altından kaçınılması gerektiğini, 100 dolarlık bir satış beklentisine dayandırdı ve 2250-2350 dolar aralığını izleyeceğim şeklinde konuştu. Memiş, gram altının geçmişte 2457 lira seviyesinden kapanış yapmış olduğunu belirtti. Onsun durumunu takip ederken 2400 lira seviyesinin altına inmesini beklemek gerektiğini ifade etti. Aynı beklentisinin hala geçerli olduğunu söyledi ve ons tarafında düşüşlerin beklendiğini vurguladı. Özellikle 2250 dolar civarındaki ons karşısındaki gramın durumunu yakından izlemek gerektiğini belirtti. Altına olan talebin artmasıyla birlikte, altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş'ten dikkat çekici bir uyarı geldi. Memiş'e göre, yakın bir zamanda bakanlık kararıyla gram altın üretimi yasaklanabilir ve bu durumun bayramdan sonra gerçekleşebileceği ifade edildi. 2023'te çeyrek ve yarım gram altın üretiminin durdurulduğunu hatırlatan Memiş, 2024'te ise 22 ayar gram altın üretimine de yasaklama getirilebileceğini açıkladı. Memiş, bu yasağın birçok olumsuz sonucu olabileceğini vurguladı. Birikim alışkanlıkların değişebileceği, düşük bütçeli vatandaşların birikim yapmasının zorlaşabileceği, piyasada dolaşan paranın artması ve enflasyonun yükselmesine katkıda bulunabileceği.
Memiş, yetkililerden bu karardan vazgeçmelerini ve gram altın üretimini yasaklamamalarını talep etti. Yasağın kapsamının ilerleyen tarihlerde genişletilebileceğine de dikkat çeken Memiş'e göre, ilk aşamada 22 ayar gram altınlar için uygulanacak olan yasağın, ilerleyen tarihlerde 24 ayar altınlar için de geçerli olabileceği ihtimali bulunuyor. Yasağın sonuçları hakkında ise Memiş, kuyumcuların 22 ayar gram altınları kabul etmemesi, gram altına olan talebin azalması, gram altın fiyatlarının düşmesi, vatandaşların ise bu duruma nasıl yaklaşması gerektiği konusunda önerilerde bulundu. Gram altın birikimi yapanlar, altınlarını satmayı düşünebilirler. Farklı birikim araçlarına yönelebilirler. Yasağın kesinleşmesini beklemeden gram altın satın alabilirler, ifadelerinde bulundu. Birikim alışkanlıkların değişebileceği, düşük bütçeli vatandaşların birikim yapmasının zorlaşabileceği, piyasada dolaşan paranın artması ve enflasyonun yükselmesine katkıda bulunabileceği. Memiş, yetkililerden bu karardan vazgeçmelerini ve gram altın üretimini yasaklamamalarını talep etti. Yasağın kapsamının ilerleyen tarihlerde genişletilebileceğine de dikkat çeken Memiş'e göre, ilk aşamada 22 ayar gram altınlar için uygulanacak olan yasağın, ilerleyen tarihlerde 24 ayar altınlar için de geçerli olabileceği ihtimali bulunuyor. Yasağın sonuçları hakkında ise Memiş, kuyumcuların 22 ayar gram altınları kabul etmemesi, gram altına olan talebin azalması, gram altın fiyatlarının düşmesi, vatandaşların ise bu duruma nasıl yaklaşması gerektiği konusunda önerilerde bulundu. Gram altın birikimi yapanlar, altınlarını satmayı düşünebilirler. Farklı birikim araçlarına yönelebilirler. Yasağın kesinleşmesini beklemeden gram altın satın alabilirler, ifadelerinde bulundu.